Güzel olmuş. Abi bu bu. Ne o?
Atatürk demekten gurur duyuyorum. İstanbul C H P İl Başkanı Mustafa Kemal diyor. İstanbul Milletvekili Mehmet Bekaroğlu Atatürk'e kefere diyor. Yüksel Taşkın'ın Atatürk aleyhinde Genel Başkan Yardımcısı yazdığı yazılar var. Sezgin Tanrıkulu'nun söyledikleri var.
Wow.
Orhan Sarıbal'ın Bursa Milletvekili Genel Başkan Yardımcısı Atatürk'e Dersim katliamcısı dedikleri var. Muharrem İnce mi C H P kültürü? Bunlar mı C H P kültürü? Babam bir de bunları araştırıyor.
Gücünüzü Erzurum Kongresi'nden, Sivas Kongresi'nden alan Atatürk'ün askerleri, Kuvayi Milliye'nin çocukları, hiç korkmayın, hiç merak etmeyin. Ampulü patlatacağız hep birlikte. Bunlara karşı direneceğiz. Hep birlikte direneceğiz. Tırnak ile, diş ile direneceğiz. Diş ile, güç ile direneceğiz. Hep birlikte direneceğiz.
Kurucumuz Mustafa Kemal Atatürk Samsun'a gitmeden önce İstanbul'u terk etti. İstanbul işgal altındaydı. İşgali kurtarmak için İstanbul'u terk etti. Ben de bu işgal altında olan Atatürk'ün emanetini işgalden kurtarmak için terk ediyorum.
Biz yelkenlerimizi maviliklere açacağız. Martılar kıskançlıkla seyredecek bizi. Bulutlar düşlerimize eşlik edecek. Tuz kokusunu hissedeceksiniz ciğerlerinizde, burnunuzda, gözünüzde. Beraber yürüyeceğiz hep birlikte.
Alot izliyormuş Muharrem İnce.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz.
iki bin on sekizde
Bire bin verecek ekinler.
Baba iki bin on sekizde bu adam nasıl olamadı ya? Oğlum siz de çok hype değil miydiniz? Belki de ilk değiştirendi.
Demeden bit.
Yani ilk umutlu olduğumuz seçimdi. Muharrem İnce. Allah. <coughs>
Ben bitti demeden bitmez. Bitmeyecek. Bunu başaracağız. Yani yüz yedi olmuyorsa üç yüz yedi gün. elli gün olmuyorsa beş yüz gün. Ekilir ekin geliriz. Ezilir un geliriz. Bir gider bin geliriz. Beni vurmak kurtuluş mu? Ölümden öte köy, Silivri'den öte mapushane yok.
Ayda yılda bir olsa da muhakkak ara.
Şarkı.
Sen olmasan öldürmek ne?
Azıcık zamanından ayır da.
Zindanlarda çürümek ne?
Öldün mü kaldın mı diye sor kapısına.
Korka korka yaşamak ne diyeceğiz hep birlikte.
Adımı kalbine yaz, beni unutma. Ayda yılda Bir olsa da muhakkak ara. Azıcık zamanından ayır da öldün mü kaldın mı diye sor ara sıra.
Bizi kimse sindiremez.
Adımı kalbine yaz, beni unutma.
Korkumuz falan da yok.
Şarkıya patladım ya. Kankam anlatayım, o dönem çok sert bir dil kullanıyordu Sayın İnce. Bu arada hala sert bir dil kullanıyor bence. Ama o Türk halkının hoşuna gider sert dil. Yani. Sadonat. beş kişiye sab, e, sablık hediye ettiğin için çok teşekkürler abi. Muhalif görüşlü muhalife dönebilecek bir kesim acaba kendi Erdoğan'ımızı mı yaratıyoruz diye tedirgin olup oy çekti. Ayrıca mitinglerde ve propagandalarında C H P'nin amına koyayım mesaj kaydı dur. Ay C H P'nin değil yani. <laughs> Mesaj kaydı o kendimin. Bir dakika lan nerede am? Heh. Miting propaganda C H P'nin desteğini hiç alamadı. Ee, evet kendi deyimleri o. Hatta seçim sürecinde de ee, bu açık mikrofonda yaptığı açıklamada bayağı sahip çıkmadılar dedi C H P bana. <clears throat> Oy sayımıyla alakalı bir sıkıntı olmuş galiba C H P sisteminde. İtalyan ekibi Milan dördüncü formasını tanıttı. Ay. Oğlum çok güzel olmuş lan. Vallahi çok güzel olmuş. Başarılı. Başarılı forma. Açık mikrofonda ben bütün bölümleri izledim. En beğendiğim bölüm Barış Atay'ın bölümüydü.
Imagine a world.
A K P diyen bak.
Söyle de A K P'li olduğumu söylesin bana.
Ne yapıyorum o zaman ben? A K P Partij moet zeggen, tegen moet je kwaad maken. Ietsjes ja, Partij van de A K P, A K P, religieuze partij. A K P. A K P. Zeg eens wel. A K P.
<laughs> Nasıl vurdu lan? <laughs> Bak bak şurada geçiriyor ya bak. Çok iyi.
السليمي أيضا
Abi bunu izledik ya. Bu gerçekten şov yani.
لاعب دولي تونسي، جمال عبدول لاعب دولي جزائري، وانطلق لصالح عناصر اليوفي من وسط الميدان، الكرة عن طريق فاجولي.
Ses videodan geliyor bu arada.
با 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 با.
Fenalıks. Fenalıks.
İsraf ekonomisinden vazgeçeceğiz. İlk kez bir cumhurbaşkanı adayı, ülkeyi yönetmeye aday olan birisi vatandaşa kemer sık demeyecek. Devlet kemer sıkacak. Yani
Nereden başlayacaksınız?
saraydan, saraydan.
Ich kann es nicht ertragen. Es war ihr allerletztes Wort. Ich liebe dich, dann ging sie fort.
Kopuyorum bu videolara. <laughs>
Ben kamyon şoförünün oğluyum. Benim rahmetli babam kamyonla Adana'ya, Antep'e yük taşıyarak beni okuttu, büyüttü. Fizik öğretmeniyim. Bu millet beni tahtanın başından aldı. Parlamentonun kürsüsüne çıkardı. Bana dokunulmazlık verdi. Hatırı sayılır bir maaş verdi. Koruma verdi. Diplomatik pasaport verdi. Sağlıkla ilgili ciddi kolaylıklar verdi. Bu fakir millet verdi bana bunu. Benim bu fakir millete bir borcum var. Onun daha mutlu yaşaması için, daha refah içinde yaşaması için, dilimin döndüğü kadar, gücümün yettiği kadar bu millet için çalışmam lazım. Milletvekili emeklisiyim. Pasaportum diplomatik, işte geçen gün Almanya'ya gittim. Vize yok, bir şey yok yani. <laughs> Rahat rahat. Rahat rahat gittim. E, bu milletin sayesinde oldu. Onun için bu millete borcumu ödemek için e, daha yüksek eforla çalışmam lazım. Ben kamyon
Söyle de A K P'li olduğunu
Kanka bunu az önce izledik la.
Zaten yürüyorum taraflara, arkamda alem. Toplamış gülü ve kurumu zaten.
<laughs>
Yokla bak, cevabı alacaksın aynen. Koltuklar full ara zaten yürüyorum taraflara, arkamda alem. Toplamış gülü ve kurumu zaten.
Hansa bak. Muharrem İnce şey diyen değil miydi ya? Bir tane Last of Us atalım. Bir tane Last of Us atın. Yani Last of Us atmak. Onu büyük ihtimal öyle yazdırtmışlardı ama orada bir cringe oldum yani. Vallahi var ya. Şu an bak hazır insanlar da bu kadar alışmışken Muharrem İnce'ye iki bin on sekizdeki o hype'ı da tekrardan böyle yaratmak adına altılı masa bir anda böyle Muharrem İnce adayımız diye bir koysa böyle. Allahu Ekber. Ne güzel olur ya. Ya imkanı yok yani. Böyle bir şey olmasın. Bence.
Soruyu soracağım.
Sanmıyorum.
Tamam.
Ee, bu fay hatlarını söküp taşırsak deprem olması, depremin önüne geçmiş olur muyuz?
Efsane ya bu.
Nasıl yapacağız abla onu be?
Söküp taşırsak ya.
Yani
Fay hattı dediğin yani bizdeki minimum on altı kilometreye iniyor.
gelişti ve fay hattının geliştiği kayayı taşıyabiliyoruz.
Japonya'daki yedi yüz kilometreye iniyor.
Nasıl yapacağız abla?
Nasıl taşıyacağız onu bir anlat bak.
Yani onu taşısak, fay, faylanan, faylanan kayayı taşısak başka yere, o taşıdığımız yerde mi deprem olur?
Heh. Hı. Ha. O. Faylanan kaya.
Hayır ana, böyle bir şey mevzu bahis
Faylanan kayayı alalım getirelim evimize. Evimizin böyle bir köşesinde o deprem olsun. <laughs> Kanka bu gerçek mi ya?
Üniversite öğrencileri falan bir de amına koyayım ya. Mad Beast otuzuncu ayın kutlu olsun. Çok teşekkür ederim abi. Paylanan koyu taşıyacakmış.
Kendi dışkımı yedim. Doktor alanımda otlayan ineklerinkini de tattım.
Diye ödenmeye başlıyor. <laughs> Dediği an var ya.
Alo buyurun. İyi akşamlar.
Celal Hoca'nın çok yeni makarası. Geçen programda oldu.
Şimdi şekil on, ben büyük bir tembelliğimle sandalyemle beraber gidiyorum.
Grafikleştirdik. Sandalye git artık, hiç minimum hareket et artık. Hiç hareket etme.
Evet abi.
Sadece yemek yemek için ve konuşmak için çenen çalışsın. Sadece.
Aynen öyle.
Aynen öyle.
Bu değil arkadaşlar.
<laughs> Mükemmel adam ya. Aynen öyle.
Onlar oynadılar.